Arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bu kanalda oyun geliştirme üzerine eğitimler çekilecek. İlk eğitimimiz araba yarışı üzerine olacak. Bu videoda da kısa bir ön gösterim yapmış olduk. Projemiz şu an oynanılabilir bir seviyede. Aşağıda Discord linkimi paylaşıyorum. Görmek istediğiniz eklentileri, yapay zeka olsun veyahut Labs sistemi olsun. Görmek istediğiniz eklentileri Discord'dan bana söylerseniz projeye bir eğitim tutorial'ını çekerken onları da ekleyebiliriz. Sağlıcakla kalın.